Selamlar. Bu videoda LINQ sorgularında çokça kullandığımız, belki ne işe yaradığını bilmediğimiz IEnumerable ve IQueryable interface'lerinin ne işe yaradığını, aralarındaki farklarını, aralarında bariz bir fark var aslında. Bunu anladıktan sonra kod tarafında benchmark kullanarak performans analizini değerlendireceğiz. Şimdi ilk olarak tanımlarından başlayalım. IEnumerable bellekteki veriler üzerine çalışır ve verileri uygulama düzeyinde işler. Burada ne demek istiyorum? Aslında çok basitçe bir S Q L sorgusu olarak göstermek gerekirse, örneğin sizin bir orders tablonuz olsun ve bu tabloda total amount'u bin beş yüzden büyük olanları getir diyen bir sorgunuz olsun. Burada eğer enumerable kullanırsanız şöyle yapacak. Bütün order'ları, yani select yıldız from orders diyecek. Ardından bütün order'ları belleğe atacak ve bellek üzerinden total amount'u bin beş yüz olanları getir diyecek. Aralarındaki bariz fark bu. Eğer IQueryable kullanırsak buradaki bütün sorguyu database'den çekecek ve getirecek. Peki biz neden sürekli IQueryable kullanmayalım ki? Kafada böyle bir soru işareti oluyor. Bu da aslında ilerleyen dakikalarda kod tarafında ufak bir örneğini göstermiş olacağım. Şimdi kod tarafına geçebiliriz. Kod tarafına geçmeden önce ben database tarafında orders ve product isminde mock bir şekilde data gönderdim. Orders tablosunda bin kayıt var ve özür dilerim. Orders tablosunda bir milyon kayıt var ve bu bir milyonla ilişkili iki bin adet product'ımız bulunuyor. Şimdi kod tarafında enumerable ve queryable'ı nasıl farklarını görebiliriz? Bundan başlayalım. Basitçe benim Application D B context'im var zaten. Burada E F Core yapılandırmasını yaptım. Buraları hızlıca geçiyorum. Benim order ve product isminde iki adet entity'm var ve bunlar birbiriyle aslında ilişkili. Örneğin biz order kayıtlarını getirmek istiyorsak şöyle dememiz gerekiyor. Context'in altında orders'ımız var. Ve ben orders'la ilişkili neye getirmek istiyorum? Product'ları getirmek istiyorum. Include diyerek aslında burada product'lara bir join işlemi yapalım. X nokta product diyerek. Şimdi buraları daha net görmek için şöyle şunları alt satıra alıyorum. İşte burada önemli olan noktaya gelmiş olduk. Eğer burada as enumerable dersek artık buradaki orders'ı belleğe atmış olduk. Ve burada artık bizim where koşuluyla x nokta total amount'u binden büyük olanları getir diyorum. Ve ardından da bunu toList'e artık çevirebilirim.
Bu sayede aslında orders'taki bütün kayıtları belleğe attım ve bellekteki datadan binden büyük olan total amount'ları getir dedim. Peki bunu IQueryable kullanarak nasıl yaparız? Bunu birazcık gösterelim. Buradaki sorguyu tamamen tekrardan alıyorum. Burada artık as enumerable demek yerine as queryable dersek bu işlemi gerçekleştirmiş oluruz. Aynı zamanda zaten default'ta queryable çalışacağı için bunu kaldırsak da burası çalışmış olur. Ama ben şimdilik okunurluk açısından buraya as queryable olarak bırakmak istiyorum. Şimdi bir benchmark testi yapalım. Benim zaten database'imde total amount'lar şu şekilde göstermek gerekirse karışık bir şekilde yüklenmiş oldu. Şimdi ben benchmark'ımı başlatayım. Buradaki işlem birazcık uzun sürebilir. O yüzden buradaki videoyu kırpmış olacağım. Evet, benchmark işlemlerimiz sonlandı. Burada aslında baktığımız zaman aradaki farkı görmüş oluyoruz. Memory farkları da bu şekilde. IEnumerable memory çalıştığı için daha fazla bellek kullanmış oldu. Ve performans olarak da aslında Queryable daha hızlı çalışmış oldu. Bir de burada ekstra bence çok önemli ve çok unutulan bir şey projection yöntemi. Burada biz direkt bütün datayı dönüyoruz. Bizim belki ihtiyacımız olmayan datalar olabilir. Bu da bir performans kaybına yol açıyor. Peki bunu nasıl görebiliriz? Bunu da şöyle tekrardan şu şekilde şuradan şunu kopyalıyorum. Artık burayı kapatabilirim. Bunun ismi artık projection olsun. With queryable da artık silebilirim. Evet, şimdi oldu. Ben artık bütün datayı dönmek yerine sadece ihtiyacım olan dataları dönmek istiyorum. Önceden bir tane D T O oluşturmuştum. Bu basitçe order I D, total amount ve product name'i dönüyor. Peki bunu nasıl dönebiliriz? Burada aslında basitçe bir select yazarak new order product D T O mu bana dön diyeceğim. Artık bunları doldurabilirim. Total amount'um zaten benim order'dan geliyor. Order I D'm de aslında benim order'dan geliyor. Ancak product name'im x nokta product altında name'den gelmiş oluyor. Artık ben order dönmek yerine order product D T O'yu dönebilirim. Bu şekilde yaptığımız zaman arada inanılmaz bir fark oluşmuş oluyor. Bunu görmüş olalım. Tekrardan başlatıyorum.
Benchmark'ımız bitti. Burada baktığımız zaman projection yöntemiyle inanılmaz bir şekilde performanstan kazanmış olduk. Hatta Queryable'da unutulan bir projection, Enumerable'da yapılan bir projection'dan daha yavaş çalışabilir. O yüzden burası çok önemli. Şimdi videonun başında e, neden biz her zaman Queryable kullanmıyoruz o zaman gibi bir şeyden bahsetmiştim. Onu şu şekilde gösterebilirim. Bizim order class'ımızın içinde isExpensive diye bir metot olsun ve bu metot total amount'u binden büyük olanları göstersin. Tabii ben burada basitçe yazmış oldum bunu. Bu daha karmaşık bir işlem de olabilir. Eğer biz isExpensive'i şuraya gelelim. Eğer asQueryable olan bir interface'te yazarsak burası bize hata verecek. Zaten şu anda uyarıyı vermiş oldu. Ne diyor? Ben bu fonksiyonu S Q L'e çeviremiyorum. O yüzden senin bunu AsQueryable değil de AsEnumerable'da yapman gerekiyor gibi bir şey söylüyor. Eğer bu engeli aşabiliyorsak Queryable kullanmak daha mantıklı. Benim bu konu için anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.